Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sevgili kahve falı severler, hepinize şimdiden mutlu pazarlar diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bakalım bugünkü kahve falınızda tez zamanda yaşayacaklarınız, birebir olacaklar nelermiş arkadaşlar? Bunlara bakacağız ayrıntılı, detaylı olarak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki kanalıma destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra zil bildiriminizin tümü kısmını açık tutarak videolarımdan anında haberdar olmuş olacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen kahve falınızı bakmaya başlayalım. Şu fincanımızın içi güzel bir fincana benziyor arkadaşlar. Her şey net çıkmış aslında. Şöyle net bir şekilde göstereyim sizlere de içini. Şimdi ilk olarak şöyle böyle bir tane bir kaya parçası çıkmış arkadaşlar. Ama bunun bir tarafı yosun tutmuş sevgili arkadaşlarım. Özellikle iş ve aile ilişkilerinizde istediğiniz gibi gitmeyen bazı durumlar yaşanabilir, olabilir bu süreçte. Şimdi bir süreden beri beklediğiniz haberleri alamamış ve hayatınızda gerçekleşmesini umduğunuz yenilikleri de gerçekleştirmede birazcık gecikmiş duruyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Fakat güneşin üstünüze doğru doğduğunu söyleyebilirim. Bu dönem kendinizi hiçbir yere varmayan bir döngünün içinde hissediyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Özellikle işinizde çabalarınıza sonuç alamadığınızı düşünüp kendinizi yorgun ve mücadele gücünü kaybetmiş hissedebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, yardımınıza muhtaç aslında yardımınıza muhtaç olduğunu düşündüğünüz belki hasta, belki de kısıtlanmış şartlara sahip bir yakınınız için bir mücadele vermeniz gerekebilecek sevgili arkadaşlarım. Ayrıca bakın, önümüzdeki 3 ay içerisinde, yani Aralık sonuna kadar yeni bir iş veya hali hazırda işinizde size maddi imkanlarınızı arttıracak bazı güncellemeler, bazı değişiklikler söz konusu olacak. Kendinizi bunlara hazır hissedin sevgili arkadaşlarım. Özellikle eşiniz oldukça iyi niyetli biri gibi duruyor. Bu iyi niyetinden dolayı bazı kayıplar yaşayabilir. Özellikle maddi sıkıntılar çekebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. O da tamamen eşinizden kaynaklı olduğunu düşündüğüm bazı maddi sıkıntılar. Birlikte oturup geleceğinizle ilgili olumlu, aynı zamanda sağlam bazı kararlar alacaksınız. Bakın, önünüzde bir cüzdan ve kredi kartı görüyorum.
Halinizin de çok da düşünceli olduğunu söyleyebilirim. Ödemelerle ilgili bir sıkıntının resmen ortasında kalmış gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Yani dipsiz bir kuyunun içine düşmüş gibi. Yani siz çıkmak istedikçe battığınızı düşünebilirsiniz. Aslında maddi sıkıntılarınız bir ocaktan sonrasına kadar devam edebilir. Bunlar size o zamana kadar bir yük olacağı benziyor arkadaşlar. Fakat hanenizde yaşanacak iş değişimi, eşiniz midir artık çalışan siz misiniz bilmiyorum. Parasal kaynaklarınızın artmasına sebep olacak. Ya eşiniz çalışıyordur, siz ev hanımısınızdır ya da erkekler için söylüyorum, eşiniz çalışıyordur, siz evde oturuyorsunuzdur. Ama her ikiniz de çalışacaksınız ve bu sefer ne olacak? Maddi geliriniz artacak sevgili arkadaşlarım. Yani birazcık Ocak, Şubat sonu kadar bir maddi sıkıntınız, özellikle bu ödemelerinizle ilgili sıkıntı olacak gibi duruyor. Özellikle borcu olan arkadaşlarım için söyledim sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada kocaman bir artı işareti çıkmış sevgili arkadaşlarım. Bir üzücü haber almışsınız ya da alacaksınız. Bu bir yakınınızın haberi olabilir sevgili arkadaşlarım. Yani ciddi bir hastalıkla bir karşılaşma olabilir. Hiç bilmediğiniz bir hastalık o kişide olmuş olabilir. Tabii ki buna bağlı olarak da kaygı ve tasa duyacaksınız sevgili arkadaşlarım. İnşallah ki böyle bir şey olmaz. Ya da böyle bir haber almışsınızdır muhakkak sevgili arkadaşlar. Şimdi burada odunlar çıkmış arkadaşlar. Bir sürü yığın yığın odun çıkmış. Yani bu odunları sizin evinizin önünde olduğunu düşünürsem sevgili arkadaşlarım, bu odunları yakmak isteyen, yani size maddi olarak bir zarar vermek isteyen insan var. Evinize, hanenize, size değil, kişiye değil ama hanenize, yuvanıza, evinize zarar vermeye çalışan bir insan var. Sanki böyle elinde bir şey var da kesinlikle bunu yakmak istiyor bu odunu. Şu anda yanmış gibi durmuyor. İnşallah ki böyle bir şey olmaz. Çünkü bunun amacı zaten sizin hanenize, yuvanıza zarar vermek. Bu bir erkek arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanızda ve gözünüzü dört açın. Bakın bir ev sahibi olmayı o kadar çok arzu ediyorsunuz ki gerçekten her geçen gün bu isteğiniz daha da fazla artmaya başlamış. Bunun için biraz zaman var. Zaten söylemiştim. Yeni yıla kadar Allah inşallah hepimize bir ev nasip etsin sevgili arkadaşlarım. Falınızda çok güzel bir aslan çıktı. Evet, gücünüz, kuvvetiniz yerinde, güçlü bir dönemde aslına bakarsanız sizleri bekliyor sevgili arkadaşlarım. Yalnız Parasal anlamda bu çöküşün bir yükselişi olacak. Her zaman bunu aklınızdan çıkartmayın. Ve bir kişi sizin ailenizden birebir size yardım edecek. Ufak da olsa destekler sağlayacak. Her ay sağlayacak arkadaşlar. Tabii ki şöyle söyleyeyim. Belki dileğiniz borçlarınızdan kurtulup kendinize çeki düzen vermek, kendinize gelmektir. Bunun için de ocağa kadar müddetiniz var. İnşallah ki sevgili arkadaşlarım tez vakitte dilekleriniz, istekleriniz gerçekleşir. Şimdi burada bir tane bebek çıkmış. Yeni doğmuş bir bebek. Evli olan arkadaşlarım çok yakında bir bebek haberiniz olabilir. Beni şu anda izleyen bekar arkadaşlarım, çok sevdiğiniz bir yakınının bebeği olabilir sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki bu bebek masumluğu da sembolize ediyor arkadaşlar, ifade ediyor. Masumca istekleriniz var, dilekleriniz var. İnşallah bir an önce onlara tez vakitte kavuşursunuz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. İşlerinizi çok fazla ihmal ettiniz bu aralar. Artık toparlanmalısınız. Sosyal ortamınıza mı daha fazla zaman ayırdınız? Ailenize mi? Tabii ki ayıracaksınız ama sanki birazcık işleriniz sekteye uğramış gibi duruyor arkadaşlar. Bu düzenin değişmesi için bir an önce toparlanıp işinize dört elle sarılmanız gerekiyor. En azından maddi olarak toparlanana kadar. Ondan sonra zaten istediğinizi yapacaksınız. Ama şu dönem hassas bir dönem arkadaşlar. Hepimiz için hassas bir dönem. Yani bundan 3-4 gün sonrası ya da bir hafta sonrası ne olacağı hiç belli olmaz. İnanın. Şimdi bakın burada 1, 2, 3. 3 vakit, 3 zaman ya da 3 hafta, 3 ay. Çok zengin birinden, çok varlıklı birinden bir iş teklifi almanız söz konusu. Özellikle erkek takipçilerim. Evet, kendinizi eve kapatmanın sırası değil arkadaşlar. Güzel bir gezi yapın. Kendinize gelirsiniz. Yalnız sizin yaptığınız her isabetli atışa sürekli tesadüf ve şans diyen birisi var. Belki çalışmıyorsunuz ama bu zengin kişinin size bir iş teklifi sunmasıyla bu şansınız etrafça daha çok dile getirilecek. Buna hazırlıklı olun. Siz evet nokta atışı belki yapıyor olabilirsiniz. Ama etrafınızdaki insanlar buna tesadüf ve şans diyorlar arkadaşlar. Ne güzel. İnsanın şanslı olması güzel bir şey. Dileklerinizin, özellikle araba almak isteyenler için biraz daha çalışmanız gerektiğini düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Zaten nihayetinde hedefinizi elde ettikten sonra zaten mutlu olacaksınız. Şimdi bir kısa vadeniz var. Bu kısa vadede bir sevdiğiniz kişinin mutluluğuna sevineceksiniz. Artık bu bir evlilik midir yoksa başka bir şey midir? Bunu zaman gösterecek ama haberi almanız çok yakın sevgili arkadaşlarım. Gerçekten çok yakın çıkmış.
Böyle içi dolu bir daire çıkmış sevgili arkadaşlarım. İşinizde yolunuza küçük küçük problemler çıkacak. Siz bunları aşmak için elinizden geleni yapacaksınız. Çünkü yaşantınızda artık iyi günler görmek istiyorsunuz ve rahat olmak istiyorsunuz açıkçası. Yani bundan şey ne var? Normal ne var arkadaşlar? Tabii ki öyle olması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda arkası kapalı olan bir yol çıkmış arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Siz buna gidecektiniz, vazgeçtiniz, sonra tekrar gidecektiniz, vazgeçtiniz, bir ikilemde kaldınız, o kişilerle gitmeyi istemediniz. En iyisi yalnız gitmeye karar verdiniz ve en kısa sürede bu geziyi arkadaşlar tek başınıza yapacaksınız. Yanınızdaki kişilerle değil, belki yanınızdaki kişiler güvenilir insanlar değildir ve o yüzden de cesaret edemediniz, güvenemediniz. Ama kesinlikle siz tek başınıza o geziye gideceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bunu hiç unutmayın, hem de çok yakın bir zamanda sevgili arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda. Bakalım bize tabağımız neler söyleyecek. Şu da tabağımız. Şimdi eskiden böyle para konusunda daha çok hayal kurarken şimdi daha mantıklı düşünmeye arkadaşlar isteklerinizin gerçekleşmesi için bazı planlar yapıyorsunuz. İstekleriniz evet gerçekleşecek mi? Olacak. Hayatınızda tabii ki bazı riskler almışsınız ve bazı kayıplar yapmışsınız, yaşamışsınız. Bütün bunların üstüne bir de çevreden tabii ki gördüğünüz eleştiriler sizi zaman zaman çok fazla zorlamış. Elinizdeki maddi imkanları daha verimli bir şekilde kullanmanız lazım. Bu bir. İkincisi, bazen fazla heyecana kapılıp sonunu fazla düşünmeden bazı kararlar verebiliyorsunuz. Artık bu durumun bir son bulması lazım arkadaşlar. Özellikle bakın bir süredir görmediğiniz birini tekrar görmek sizi çok sevindirecek. Tam bu işlerin arasında o kişiyi de görmek sizi mutlu edecek arkadaşlar. Bu konuyla alakalı bazı yorumlar yapacaksınız tabii ki. Onun da sizin hayatınızdaki maddi konular hakkında bazı yorumları olabilir. Bu karşılaşacağınız kişinin. Yalnız bir konu hakkında o kişiye bağlantılı olarak bir kararınızı değiştireceksiniz. Bu değişiklikler daha sonra bir miktar paraya dönecek. Bunun yerini bir miktar para bırakacak. Yalnız falınızda böyle irili ufaklı cevizler çıkmış arkadaşlar.
Yani size sevdiklerinizle daha mutlu olmanızı simgeliyor arkadaşlar kahve falınız. İnşallah o güzel yüzünüzden gülümsemeniz hiç eksik olmasın sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Tabii ki videolarımı izledikten sonra da beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Her şey sizler için arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.